Evet, ilk dersimizde alfabemizdeki harfleri tanıtacağız. Kim tahtaya gelmek ister?
Ben geleyim Elif Hanım, ben geleyim.
Peki buyurun Kadir Bey.
Allah!
Lan baba aferin ha, böyle çalışkan ol, sayende altınların hepsini kapacağız inşallah.
Ben Elif öğretmeni bir kapayım, başka bir şey istemem.
Söyleyin bakalım Kadir Bey, bu hangi harf?
E, Elif'in E'si.
Baba kolay gelsin canım.
Susalım lütfen. Bu hangi harf peki?
F, Elif'in F'si.
Söyleyin bakalım, bu hangi harf?
J, Elif'in J'si.
Elif'in içinde J harfi mi var Kadir Bey? Ne diyorsunuz?
Yok ama olsa o da yakışır size Elif Hanım. O kadar güzel bir isminiz var ki bir J harfi fazla olsa isminizin güzelliğini bozar.
Yaşa be Deli Kadir be, bravo.
Bravo baba.
<laughs> Doğru.
Valla valla.
<laughs> Evet.
Helal olsun baba be, tam damardan giriyorsun.
Aa, susalım ama lütfen.
Yürü be Deli Kadir, yürü.
Tamam hayatım, Ankara'ya varır varmaz arayacağım seni. Çok öpüyorum. Hadi. Bir kadının dırdırından daha kötü bir şey var mı sence?
Bilmem ki abi.
Var. İki kadının dırdırı. Bir tarafta karım, bir tarafta metresim. Dır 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 dır. <laughs> Bittim artık be.
Abi be, kim sana böyle bir şey yap diyor? Kusura bakma ama hak etmişsin sen.
Hak ettim tabii. Neyse şu sağda bırak sen beni.
Şurada mı abi?
Ha şurada müsait bir yerde indir sen beni. İyi günler. Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi, Allah bereket versin. Asıl sana kolaylık versin.
Sağ ol.
Adam ya.
Bakalım matematiğiniz nasıl? Pembe, tahtaya kalk, 4 işlem yapacağız. Pembe.
Değil mi hocam?
<laughs> Allah eğlence çıktı be. Haydi tahtaya tahtaya. <laughs>
Pembe.
Efendim.
11 ile 8'i toplarsak kaç yapar?
Kaç yapar canım?
Ben sana soruyorum, sen de bana mı soruyorsun?
Ay Allah, ben de sana mı sorarım? Kime soracağım baba?
Bu kadar basit bir işlemi yapamıyor musun Pembe?
Aslında yapar öğretmenim. Ama Pembe'nin anladığı dilde sormak lazımdır. İzninizle ben bir matematik sorusu sorabilir miyim kendisine? Görün bakın nasıl yapacak.
Sor bakalım.
Heh. Şimdi Pembe, Sultan'a zengin bir görücü geldi diyelim.
Öyle mi? Buyursun gelsin kız, başımın üstünde yeri vardır.
Şimdi bu görücü Sultan'a 100 milyar başlık parası verir.
Allah için güzel para ha. Lan sizde çok verir be.
Üf. Şimdi ikinci bir görücü daha gelir.
Kız ne güzel değilsin ha. Ağzından bal damlıyor değil mi baba?
O da ilk görücünün verdiği paranın 3'te 2'sini verir. Üçüncü bir tane daha gelir. O ilk iki görücünün verdiği başlığı toplamının 10 milyar daha fazlasını verir. Şimdi bu durumda üçüncü görücü ne kadar başlık parası vermiştir?
176 milyar 670 milyon.
Aa, nasıl yapabildin bu hesabı?
Ben size dedim öğretmenim. Anladığı dilde sormak lazımdır. <laughs>
Allah zil çaldı.
Kaya zil çaldı, zil çaldı.
Koş Ali koş. Koş Ethem koş.
Muharrem abi ne oldu? Mahallede salgın hastalık falan mı var?
Ne salgını? Deli deli konuşma.
Salgın yoksa bu mahallenin insanları nerede abi? He? Kahvede incin çift kale halı saha maç yapıyor şipşak.
Lan oğlum okuma yazma seferberliğinde herkes.
Aa, ben kimse katılmaz diyordum. Demek herkes kursa gitti ha. Vay be. Artık var ya kahveye bir kütüphane şart oldu be Muharrem abi.
Çok iyi dedi be Rıza. Kahveyi kütüphane yaptıracağım. Oyun oynayacaklar da kitap okusunlar be.
Aa, ciddi mi be? Ben şaka yapmıştım Muharrem abi. Allah beleş çay. <laughs>
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş bulduk. Oturabilirsiniz. Arkadaşlar, aranızdan bir sınıf başkanı seçmemiz gerekiyor.
Ben olurum öğretmenim.
Esas ben olur be.
Ben başkan olayım öğretmenim. Ben bunlara göre daha kültürlüyüm. Doşlat'ta iki üniversite bitirdim.
Ay tüküreyim senin üniversitene. Sen iki üniversite mi bitirdin?
Öyle. Doşlat'ta iki üniversite inşaatında çalıştım.
Vay, vay, vay.
İkisinin de inşaatını bitirdim çok şükür. <laughs> Gülmeyin de o da bir nevi kültür sayılır.
3 adayımız var. O zaman başkanı arkadaşlarımız oylarıyla seçsin.
Bana uyar öğretmenim.
Bana da uyar.
Bana da.
Pekala, Ethem'e oy verenler? 4 oy. Menekşe'ye oy verenler? 4 oy da Menekşe aldı. Pembe'ye oy verenler? 3. 4 oy da Pembe'ye çıktı. Hepiniz eşit gibisiniz.
Kız kısmet ana. Buranın lambaları nerededir?
Ne yaparsın be ana?
Öğretmenim. Bak uyum arttı ha. 5 oldu.
Bak
Pardon, Pembe'nin oyu 5'miş. Pekala, Pembe başkan seçildi.
Ya bir dakika, bir dakika. Ya itiraz ederim be. Ya numara yaptım gacı be.
Kız oynak. Sen kimsin ki benimle atışırsın? Haddini bil, haddini.
Vallahi boğarım
Ben sana ulan dur. Ay, kız kıracağım seni. Ya öğretmenim sen karışma. Arada bir
Ama.
Çocuk musunuz ha siz? Çocuk musunuz? Bu yaşta insanlar sınıf başkanlığı için kavga eder mi be?
Ama müdürüm, oradaki arkadaş var ya, orada var ya benim defterimi yırttı.
Ama öğretmenim o da bana kalemini batırdı be.
Pardon hocam, sana değil ha.
Arkadaştan niye kalem batırıyorsun hanım? Mısın sen?
Kızmayın Emin hocam. Kalem kılıçtan keskindir derler ya. Doğru mu diye test etmek istedim. Ben sana soracağım sonra.
Susun! Siz benim başıma bela olmak için mi yazıldınız bu kursa? Doğru söyleyin. Sizinle aramızda benim bilmediğim bir kan davası falan mı var ha? Öyleyse neyin intikamını alıyorsunuz benden? Delirtecek misiniz beni?
Eyvah, herif tozuttu.
Şşt yazık ulan, bizim komiser daha dayandıydı bundan.
Size ceza olarak ev ödevi vereceğim. Hepiniz defterlerinizde 100 kere bir daha kavga etmeyeceğim yazacaksınız. Defolun şimdi.
Mümkün değildir.
Ne demek mümkün değil hanım? Karşı mı geliyorsun bana?
Mümkün değil. Çünkü bizim okuma yazmamız yoktur. Öğretmenim yırttık.
Yırtınız. Gidin öğretmeniniz bir kere yazsın defterinize. Ona baka baka 1000 kere yazacaksınız.
Ama
100 kere demiştiniz öğretmenim. Şimdi 1000 mi oldu?
Biraz daha burada durursanız 2000 olacak.
Tamam müdürüm, hemen çıkarız. Bay bay canım. Hasta la vista müdürüm, yürü lan. Hasta la vista müdürüm, yürü lan. Haydi müdürüm, haydi hoşça.